Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E T S iki yüzde yüz save nasıl yapılır bunu göstereceğim. Başlayalım şimdi. Öncelikle ben size açıklama kısmında bir link vereceğim. Bu linkten bu gördüğünüz dosyayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra masa üstüne atıyorsunuz. Masa üstüne attıktan sonra klasöre çıkart diyorsunuz. Ee, sizde öyle bir şey çıkmayacak. Ben de şu an çıkarık olduğu için öyle diyorum. Şifremiz bu. Bu şifreyi ben size aşağıda vereceğim. Buranın şifresi. Ondan sonra tamam diyorsunuz. Bu çıkartıyor. Bende olduğu için ben şimdi tekrar boşuna yapmayayım. Böyle bir klasör gelecektir buraya. Bunun içini açın. Ondan sonra bunu açın. Ondan sonra bunu açıyoruz. Ve burada Euro Truck Simulator iki var. Buna giriyorsunuz. Buradan profile ve böyle bir dosya var. Bu bizim yüzde yüz save'imiz. Şimdi e, buraya Euro yazıyorsunuz. Buradan hangisi bu? Bu. Evet. Bu dosyaya giriyoruz. Böyle şeyler çıkıyor. Eğer Steam'den için dosya konumunu aç derseniz olmuyor. Buraya Euro yazıp bu dosyaya girmeniz gerekiyor. Oyun dosyalarının içinde yok yani böyle bir yer. Sonra buradan Profiles var. Buna giriyorsunuz. Ben zaten yüklemiştim. Sileyim hemen sizin için. Evet, indirdiğimiz dosya bu. Bu dosyayı alıyoruz ve E T S ikinin içine atıyoruz. Bu kadar. Her şey bu kadar. Şimdi oyunumuza girdiğimizde yüzde yüz save'imiz olmuş olacak. Bunu artık kapatabiliriz. Bütün açılmış şeylerin hepsini kapatalım. Artık oyunumuza girdiğimiz zaman ee, olmuş olacak yani. Hemen girelim. Evet arkadaşlar. E, şu an oyunumuzu açtık. Şimdi burada benim ilk açtığım profil var. Bu da yüklediğinizde gelecek olan profil. Gördüğünüz gibi alınan yol bir milyon kilometre diyor. Oyun tamamen bitirilmiş. Her şey açık. Oyuna devam et diyelim. Şu an ses biraz yükselmiş olabilir. Biraz bekliyoruz ve oyuna giriyor. Şimdi size açık olan yerleri falan göstereceğim. Oldu yani, bu kadar basit bir şey aslında. Yüklenecek inşallah. Evet arkadaşlar, oyunumuz geldi. Gördüğünüz gibi her şey açık. Bunlar da açık. Şuradan hemen ben e, sesleri kapatayım.
Kapat tamamen. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi her şey açık. Dünya haritasına girelim. Gördüğünüz gibi D L C'li olanlar hariç. Sizde büyük ihtimal şuradan sonrası olmaz. Ben de D L C olduğu için oralar açık. Gördüğünüz gibi yani her yere gidilmiş, her yer açık gördüğünüz gibi. Keşfedilmemiş yer yok asıl map'te. Öyle yani, oldu artık. yüzde yüz save'inizi güle güle kullanın diyorum. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.